Evet arkadaşlar, bugün tek pervaneli drone yaptım. Ama uçmuyor, serinletme aleti olarak da kullanılabilir. Şimdi iki tane 9 voltluk pil aldım. Bantla sardım. Sonra altını, bunlar tek güç, tek motora gitsin diye buradaki eksi artıyı birleştirmek lazım. Yoksa drone'a tek bir pilden güç gider ya da drone çalışmaz. Şimdi burada da açma kapama tuşu var. Tuşunun yerleştirmesi böyle. İşte bir kablo sol taraftaki şu tuşa gidiyor. Diğeri de sağ. Açma kapama düğmesine bastığımızda pervaneleri dönüyor. Ve serinletme aleti de olarak kullanılabilir. Şimdi böyle dönüyor. Kapatalım. Çok serinletiyor.